İşte Göreme, işte KampOrdu.
Arkadaşlar merhaba. on altı Ekim iki bin yirmi tarihindeyiz. Ee, akşam saat dokuz oldu. Biz yine KampOrdu ekibimizle güzel bir kamp planlaması yaptık. Ee, peri bacalarına gidiyoruz. İnşallah bu hafta sonunu orada güzel bir etkinlikle değerlendirmeyi düşünüyoruz. Şimdi arkadaşlarla toplanmaya başladık. Evet, Cihat Hocam'ı alıyorum. Cihat Hocam, hazır mıyız?
Merhabalar, iyi akşamlar. Hazırız, bekliyoruz.
Hadi o zaman yükleyelim.
Heyecanla.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi. Evet, biz şimdi arabada dört kişi olduk. Bir grup da önden gidiyor. Fatsa'da buluşacağız arkadaşlarla. Ordu'nun çıkışındayız. Tünellerden geçip artık yolumuza girdik. Sabah altı gibi e, peri bacaları mevkisinde olmayı planlıyoruz inşallah.
Bacaları kampına gidiyoruz. Çakallı'dayız. Ee, çay için durduk. Arkadaşlar çok güzel kekler, poğaçalar, börekler yapmışlar. Onları da yedik.
Arkadaşlar yapmış değil mi? Arkadaşlar yapmış.
Evet, Muhammed hocam yapmış. Yaman hocam yapmış. Ellere sağlık hocam. Afiyet olsun. Çok güzel olmuş.
En güzel böreği ben yaparım.
Afiyet olsun. Hocam, ellerine sağlık.
<laughs>
Hocam üfler misin? Bundan da yiyin.
<laughs>
Daha kim vardı?
Üfleyebilir miyim ben? Ben üfleyebilir miyim? Maske.
Evet, balonların şişirildiği yere geldik. Biraz sonra bu balonlar gökyüzünde bir şölen oluşturacak. Balonlar yükselmeye başladı.
Saat, e, saat on buçuk gibi oldu. Kaya Kamping'e geldik. Burada Kaya Kamping denen güzel bir kamp alanı vardı. Buraya geldik. Çadırlarımızı kurduk. Burada bayanların yaptığı poğaçalarla bir kahvaltı yaptık. Evet, şimdi oradan bir tane harita aldık kampingçilerden. Nereleri gezebiliriz diye. Arkadaşlar haritaya bakıyor şu anda. Ona göre bir gezi yapacağız. Şurada bir ayna. Alan çok geniş ama her bir bölgeye girişte ücret talep ediyorlar. Hatta ve hatta şimdi biraz ileride müze, açık hava müzesi varmış. Giriş yetmiş beş liraymış. Müze kart bazı yerlerde geçerli diyor arkadaş. Mesela burası on lira giriş. Bunun gibi onlarca yüzlerce yer var. Biz de dıştan çekeceğiz böyle. Çünkü çok alan var. Çok geniş bir alan. Buralar, buralar beleş mi? Beleş yerleri geziyorsunuz. <laughs> Şimdi Paşa Bağları Ören yerine geldik. Burada da yirmi lira ödedik bilet parası olarak. Ee, o parayla da bakalım ne göreceğimizi bilmiyoruz açıkçası. İnşallah verdiğimiz paraya değer.
Doğru diyorsun ha.
Ama burada şunu gördüm ki her bir bölüm ücretli. Yani çok bölüm var, yüzlerce bölüm var. Her bir bölüme giriş ayrı bir ücretlendirme yapılmış. Bu biraz kötü. Paşa Bağları'nı geziyoruz.
Bir de neresi yok? Koyun çamlısı. Bu geç abi, bir de ben seni çekeyim. Abi baksana. Görüntüyü orada.
Evet, oraya gidiyoruz.
Oraya gidiyoruz hadi.
Evet, bu vadinin yüksek tepesine çıktık. Vadiye hakim bir tepe burası. Özellikle de fotoğraf çektirmek için bu zor ve tehlikeli yolu tırmananlar var. Evet. O müthiş kuleler ve taşlarda oyularak oluşturulmuş güzel bir vadi var burada.
Anı yaşa, anı biriktir, KampOrdu.
Şimdi de Üç Güzeller denen o meşhur alana geldik. Yoğun bir turist, yerli ve yabancı turistler var.
Evet, Ürgüp'teyiz. Sabahtan beri geziyoruz. Çok aşırı acıktık. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Güzel bir lokanta bulduk burada. Hem dinleniyoruz hem bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra gezmeye devam. Akşama kadar. Uy- uyku uyumadık dün gece. Haliyle biraz yorgunuz. Sanırım bu gece bayağı bir erken uyuyacağız gibi görünüyor.
Kim?
Hepimiz. <laughs>
<laughs> Bu gece uyku yok ona göre.
Uyku uyumamız lazım.
<laughs> Sohbet.
<laughs> Uyku uyumazsak iki gün iki gün üst üste uykusuz biraz zor olacak.
Yaman Hoca darılır, adam gitar getirdi Ordu'dan buraya kadar.
Yani Yaman Hoca'yı dinleriz ya sekiz dokuz arası. <laughs> Ya biz şimdi saat kaç abi? Saat iki.
Evet, şimdi de saat üç buçuk gibi e, Mazı'ya geldik. Burada Mazı yeraltı şehri bulunuyor ki e, Dünya Kültür Mirası listesine alınmıştır diyor bin dokuz yüz seksen beş yılında. E, yalnız çok büyük bir şanssızlık yaşadık. Pandemiden dolayı geçici olarak hizmete kapatılmış burası. Şimdi diğer taraftaki e, yeraltı çarşısı kapalı olunca Kaymaklı'ya geldik. Kaymaklı'da da bir tane yeraltı çarşısı varmış. Buraya geldik. Şimdi burayı gezeceğiz. Buraya kadar gelmişken şöyle bir kültür mirasını görmek istiyoruz açıkçası. Şimdi giriş yaptık. Tam tamına elli lira para ödedik. Yani ücretler çok yüksek geliyor açıkçası. Yeraltı şehrine giriş yaptık.
Ne? Ne Nevşehir? Göbekli Tepe abi. Buranın şeyi Göbekli Tepe ile hatta Orta Asya ile bağlantısının bile olduğunu yer altından söylüyor.
Yüzlerce küçük odada yaşam alanları gördüğünüz gibi.
Sen yine çılgın sesi dinliyorsun.
Hepinizi kutluyorum. Evladım söyle, günahlarını söyle.
Burası bir herhalde kilise diye yazmışlar zaten.
Ee, Halit Hocam, bu taşı ne yapıyordunuz siz?
Ah evladım ah. Çok eskiden bu taştan çok maceralarımız var bizim.
Hmm.
Şimdi tehlike geldiği zaman biz bu taşı iterdik buradan, bu taraftan. Öyle kolay değil bunu itmesi.
Evet.
Yani on beş yirmi kişi olacak.
Kaç kişi? Kaç? Evet.
on beş yirmi kişi bunu iterdik. Bu yaklaşık bir ton, tamam mı? Sen bunun devamı da var arkada.
Evet.
Bir ton. Bunu iterdik. Şu gördüğünüz deliği kapatırdık.
Evet.
Tamam mı? Yukarıdan gelecek tehlikelere karşı kendimizi korurduk. Ya da aşağıdan bir tehlike geliyorsa yukarı çıkardık. Bu sefer alttan gelen tehlikelere karşı kendimizi korurduk.
Evet. Evet.
İsterseniz bir deneyelim de belki iş yapabiliriz ya. İtelim mi, ne dersin?
Hadi deneyelim. Hadi bir el atın.
Nasıl iteceğiz abi?
Yani seni yapacağız.
Ya ne yapacaklar? Acıkmayacak.
Ya ne olur zaten bunlar olsun.
Sen bunları yedirmedin mi? Ne yaptın?
Evladım senden yahni olmaz.
Olur olur olur. <laughs> Bak bak.
Seni yapacağız.
Güle güle ya.
Ben de dedim külbastı olur dedim. Ya ne olur benden dedim.
Evladım senden yahni olmaz. <laughs>
Ya bize dedi ki baca kebabı yapacağım dedi. Meğerse benmişim o kebap. Ha.
Tüneller, odalar.
Herhalde oradan çıkarız ya.
Merhaba, bu mavi. Mavi izlersen.
Ha, aha, çıkışı bulduk. Çıkışı bulduk.
Çıkışı bulduk ama az daha kırmızıya gidelim.
Oh! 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 Üç saattir, üç saattir çıkış arıyoruz ya.
Dolan dolan aynı yerdeyiz.
Hiç çıkamadık arkadaş.
Of.
Oh, daha aşağı doğru kırmızı yoksa inmeyin bence.
Abi bence gitmeyin. Bence gitmeyin.
Kırmızı yoksa inmeyin.
Kapatın kapıyı.
Kapatmışlar mı?
Işık da bitti.
Şurayı çekelim.
Kapatın kapıyı. <laughs> Kalan kalsın. Ay Tekin hocam gene kalır. Kapatın kapıyı.
Mavi okları takip edeceğiz.
Evet, şimdi çıkış yoluna girdik.
Hadi.
Daracık bir merdiven. Tabii sürekli odalar, depolar, mahzenler, onlarca, yüzlerce oda gördük.
Hayır ya. üç yüz altmış beş abi.
Evet. Çıkış kapısı.
Ee, bu konunun uzmanı aslında Halit Hocam ama ben tahmin ediyorum sadece Halit Hocam'ın yaşantısından e, o zamanki devirlere hatırlıyorum. Şu kısımdan hayvanları iple bağlıyorlar galiba. Öyle tahmin ediyorum. Öyle değil mi Halit Hocam?
Halit Hocama soralım.
Ee, üstadımız o.
Doğru doğru. İyi mi gidiyor? Yani biz oralardan bağlardık.
Tamam.
Deve mi, at mı?
Atlar, atları.
Başka
Güzel atlar ülkesinin atlarını.
Yular yapardık atlara.
Çok zor.
Oradan bağlardık.
Zor yaşantılarınız olmuş Halit Hocam.
At, atın, atın
şey ya da inek bağlardı şuraya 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 otururlardı.
şeyini, yiyeceğini buraya koyardık. Suyunu da buraya koyardık.
<laughs> İnekleri buradan sağarlardı.
Nasıl?
Tamam mı? Bu da benim tahminim.
Sor.
Yani e, hayvanı buraya bağlıyor, buraya da oturuyor. Buradan da ineğe sağlıyor.
Öyle mi Halit Hocam?
Niye tekme atamıyor?
Kımız ve tabii kımız at sütü. At sütü içerdik.
Ya o Türklerde değil miydi o ya?
Ey yavrum nereye bağlanıyor?
Eski Türkler
<laughs>
Tutmayın
atlarda karışıklık meydana getirdi.
Tutmayın.
Zaman, hayır, zamanda yolculuk yaptı birden.
Orta Asya'ya bağlanıyor bütün Kaymaklı yeraltı şehrini gezdik. Yaklaşık elli kat olduğu söyleniyor. Ee, Anadolu'daki diğer yeraltı şehirleriyle bağlantısının olduğu söyleniyor. Sonuna kadar daha tam olarak işlem görmese de herkesin gezip görmesi gerekiyor. Biz çocuklarla da buraya geldik. Gerçekten de görmekten çok mutlu oldular. Biz de bugün farklı bir deneyim yaşadık. Yolu Kapadokya'ya düşen herkesin mutlaka e, bir yeraltı şehri gezmesi gerekiyor. Ve mutlaka Kaymaklı'yı tercih ederse kesinlikle hata etmiş olmayacak. Yani çok da mutlu olacak. Herkese iyi tatiller dileyim.
Evet, şimdi Uçhisar'a geldik. Buradan gün batımının çok güzel olduğundan bahsediliyor. Biz de buradan gün batımını görüntüleyeceğiz.
Bir de beyaz deve, yani beyaz develer daha değerli oluyorlar. Daha zor bulunuyorlar.
Aa, öyle mi?
Tabii tabii. Sanki bu, evet.
Uçhisar'a geldik ama gün batımına yetişemedik. Şu anda bile güneş battı. Bir on dakika kadar zaman kaybı yaşadık. Kaleye çıkmadık bu yüzden. En azından buradan bir iki görüntü almaya çalıştık.
Güzel.
Nevşehir'e geldik şimdi. Burada akşam yemeği için lahmacun pide yaptırıyoruz. Onları paket yaptırıp götüreceğiz kamp yerine. Günaydın. İşte bu manzaralar için geldik buraya. Dışarıda müthiş bir manzara oluştu. Evet.
Yavaş yavaş ayaklandı arkadaşlar. Günaydın.
Arkadaşlar sabah kahvaltısını yaptık bile. Çekime geç kaldık. Afiyet olsun demeye gerek kaldı mı Aytekin Hocam?
Sağ olun.
Oluyor oluyor.
Mehmet Hocam'ı bekledik biraz. Onun için geç kaldık.
Evet. Mehmet Hocam'ın da bir basın açıklaması varmış.
Onun hazırlıklarını yaptım. O yüzden biraz geç kaldım.
Evet.
Heyecanlıyım.
Ee, saha, <laughs> saha araştırmaları sonucunda arkadaşlar e, bir tespitimiz var. Tespitim var. E, yani bu merak edilen bir konuydu ve noktalıyoruz artık. Yani daha daha bu konuyu tartışmaya gerek yok. Net.
Yayınlamam.
<laughs> İki, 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 iki kategorisi var bunun. Birisi şiddet bakımından, birisi de e, istikrar bakımından. Şiddet bakımından arkadaşlar ne diye merak edenlerimiz vardır.
Çok.
Horlamanın şiddeti bakımından birinci gelen arkadaşımız
Aha.
Şu çatal benimki değil mi hocam?
e, Halit Hocam.
Benim gibi hocam.
Bravo! Bravo!
<laughs> Ya.
Evet.
Ya ödüm patladı Halit Hocam ya. <laughs> Beni diyecekti.
Horlamanın şiddeti bakımından ikinci arkadaşımız Aytekin Hocam.
<laughs>
Bravo!
Ve üçüncü gelen arkadaşımız
Hadi ya.
Haluk Hocam.
<laughs> Neyse üçüncü
Bir de horla,
Ama ilk üçe, ilk üçe girmişim.
olmuşum ya.
horlamanın istikrarı bakımından. Şimdi kısa süreli horla, horlayıp çok yüksek horlayan var.
Dereceye giremedim. Uzun.
Ama sürekli <laughs> horlayanlar var.
Uzun yani. Düz kas gibi.
<laughs> İstikrar bakımından birinci gelen arkadaşımız Haluk Hocam.
Hadi ya.
Bravo.
<laughs> Hadi ya.
İkinci gelen arkadaşımız Aytekin Hocam. Üçüncü gelen arkadaşımız da Halit Hocam.
Dere, dereceye giremedim ya.
Peki peki kanıtın var mı?
Kanıtımız e, öznel bir.
Evet.
He, ya, yok.
<laughs>
Sınırda var.
Bir sonrakine siz deneyim, deneyimleyin.
<laughs>
Sonuçları göreceksiniz.
Eyvah, ben burada bayağı bir şey yapacağım gibi gözüküyor ya. Oradaki Haluk Hoca'yı Cevat Hoca falan yapma şansım var değil mi?
Dereceye giremedik.
Montajda <laughs> bana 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 kalmış.
Dereceye giremedik. Dereceye giremedik. Çok
Bana kalmış.
Sen Oymakbaşı kadrosundan <laughs> Haluk Hocam Oymakbaşı kadrosundan e,
bir dahaki kamplara.
Ama sen gruba yeni katıldın, yine de ilk ikiye üçe girdin ya, vallahi tebrik, seni tebrik ediyorum.
evet, çok çalıştım. Bugünler için e,
Var.
Çok mücadele ettim.
gece gündüz demedim.
Evet.
Beni destekleyen e, arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Çok çok hızlı ilerledin.
Çok teşekkür ediyorum.
Ama her iki kategoride de istikrarım var.
Evet, yani diyorum ya, ben bunun
Vallahi.
Çalışacağım, birinci olacağım diyor.
için çok çalıştım. Çok çalıştım. Bu gruba girebilmek için, her anlamda girebilmek için çok çalıştım.
Arkadaş bu öbür adamlar hiç mi horlamıyor ya?
Ama <laughs> yok, horlamadılar gerçekten.
Ben horlamam.
Ya
Evet, şimdi toparlandık biz. Saat tam on oldu. Çayımızı içtik, kahvaltımızı yaptık. Alanımızı derli toplu temiz bir şekilde bıraktık.
KampOrdu!